Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Nefesimi yanağımda basınç uyguladığımda zihnime bir faydasının olduğunu hissettim elhamdülillah Rabbil Alemin. Bende çok büyük bir etkileşim oluşturdu elhamdülillah Rabbil Alemin. Sağa yatmamın faydalı olduğuna hissediyorum. Çünkü sağımda radyasyona yakalanmışım. Sağ üzerine yattığımda sağ tarafım daha iyi düzenleniyor, onarılıyor. Mesela sol üzerine yatıyorum, sağa geçmem gerekiyor. Sağa geçmem gerekiyor. Sağa dönmekte zorlanıyorum yani. Sağa yatmam gerekir ama dönemiyorum sağa. Yani biraz zorluk çekiyorum. Böyle kolay bir şekilde sağa geçemiyordum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Sağ yanıma hava uyguladığımda böyle yanağımı havayla şişirdiğimde, buradaki kasları aktifleştirdiğimde zihnimin de aktifleştiğini, sağa dönebilme gücümün arttığını hissettim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu bende bayağı etki oluşturdu yani. Artık yanağıma hava vermeyi daha çok düşünmeye başladım. İlk 3 gün 4 gün hep sağ üzerine yattım. Çünkü hava verdiğimde sağa yatabiliyorum. Hep yanağıma hava verdim. O şekilde yatarken o şekilde hareketler yapıp sağ üzerine yattım. Daha sonra sola dönmeye başladım ama hava vermeye devam ettim. Yani bu sağa hava verme işlemini bırakmadım. Yani hep hava veriyorum, böyle şişiriyorum. Sonra havayı çıkarıyorum, yani dışarı çıkarıyorum. Böyle hava hareketleri uyguluyorum. Onu dualarla da birleştirdim. İlk önce dilimi yanağıma değdiriyorum. Sonra hava veriyorum. İkisini birden yapıyorum. Başımı aşağı eğiyorum ve Kur'an kelimelerini de okuyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İki ayet seçiyorum. Her ayetin birinci kelimelerini, ikinci kelimelerini sırayla. Bir ayetten bir kelime, ikinci ayetten bir kelime. Sonra birinci ayetten ikinci kelime, ikinci kelime, üçüncü kelimeler, dördüncü kelimeler, o şekilde iki ayetin kelimelerini aynı anda okuyorum ve yavaş bir şekilde okuyorum. Şimdi yanağıma hava veriyorum ya, bunu yaptığımda sanki zihnimde böyle kan dolaşımını yüzümden hissettiriyorum. Yani yüzümde yaptığım bu hareketi beynimde kan dolaşımına döndüğünü hissediyorum. Yani o kadarına nasıl kalbimiz pompa olarak pompa, yani kan pompalıyor bütün vücudumuza. Ben de burada hava pompaladığımda sanki beynime ekstradan bir kan akışı gönderiyorum yani. O kadarına bu harekete önem veriyorum elhamdülillah Rabbil Alemin. Böyle dua ediyorum mesela Ayetel Kürsi ile Nur 35'i okuyorum. Allahu Allahu ilk kelimeler. Böyle al la hu Ayetel Kürsi'nin Allah kelimesini. Sonra bir daha böyle yapıyorum. Nur suresinin Allah kelimesi birinci kelimeler. Sonra Ayetel Kürsi 2, Nur 35'in ikinci kelimesi. Böyle yavaş bir şekilde okuyorum. Dilimi yanıma değdiriyorum. İki defa nefes veriyorum. Her hecede bu hareketi uyguluyorum. Yavaş okuyorum. Mesela Nur diyeceğim. Nur, Ru böyle yani yavaş bir şekilde yapıyorum. İki ayeti aynı anda dilimi yanıma değdiriyorum. İki defa nefes veriyorum. Bunları uyguladığımda Allah'ın izniyle zihnimdeki kan dolaşımının arttığını, canlandığını hissettim. Yani bu böyle bir yılda, iki yılda bulunacak bir şey değil. Yani çok önemli yani radyasyona uğrayanlar için mesela Bismillahirrahmanirrahim. Mesela üçüncü kelimeler diyeyim. İ, La, H, V, L, R, D böyle bunları uyguluyorum yani. Ayet-el Kürsi 3. kelime, Nur Suresi 35. ayetin 3. kelimesini bu şekilde okudum. Yani bunun bayağı faydasını hissediyorum Allah'ın izniyle. Kan dolaşımımız düzeliyor. Beyinde radyasyona uğramışsak, kan dolaşımında bir bozukluk olduysa bunu yaptığımızda yani yüzümüzü hareketlendiriyoruz. Dilimizle yanağımızı hareketlendiriyoruz. Nefes veriyoruz. Başımızı aşağı eğiyoruz. İki ayeti aynı anda, kelimelerini aynı anda hatırlıyoruz. Yavaş okuyoruz. Karnımızı içeri çekerek okuyoruz. Yani bunları uyguladığımızda Allah'ın izniyle beynimizin kan akışında bir canlanma oluyor. Yani sağ yaparsak beynin sağ tarafına giden kan akışında artış oluyor. Sol yaparsak sol tarafına. Dilimizi yanağımıza değdiriyoruz. İki defa nefes veriyoruz. Nefes veriyoruz ve mesela ilah diyeceğiz. İ, böyle değdiriyoruz. İki defa nefes. La. He. Yani böyle bunları yapıyoruz. Allah'ın izniyle bayağı faydasını hissediyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu şekilde dualar ediyorum. Sadakallahu aleyhi.